Hello guys. Bugün sizlerle birlikte yine Avatar World oynayacağız ve arkadaşlar bir günde istediğim kadar izlenmiş. Bu yüzden ben de dizinin devamını atayım dedim. Hadi başlayalım. Yuppi, A V M'ye geldik. Evet kızım. Ah karnım. Kardeşim bugün çok hareketli. Merhaba canım kardeşim benim. Ecem benim. Hadi gel gezelim o zaman. Tamam. Bu arada üçte ablan çıkacak ona göre ha. Saat kaç bir bakayım. Oo, daha iki saat var. Hadi biz gezelim. Doğru diyorsun aslında kız. Gel bakayım gezelim biz. Neler varmış böyle. Kıyafet ve makyaj ürünleri. Buraya gezecek çok da bir şey yok. Zaten kıyafetler bitmiş sayılır. Yeni kıyafetler doldurmaya ne zaman başlamayı düşünüyorsunuz? Oo, ne kadar akıllı bir kızsın bakalım sen. Evet, öyledirim. Huyum kurusun. Şimdi ben de onları asıyordum zaten. Zaten dükkanımız şu anda kapalı. Bunun için. Aa pardon, biz görmemişiz, özür dileriz. Sorun değil, zaten küçük hanım bana bildirdi. Ee, anneciğim beni top havuzuna görür, götürür müsün? Tabii ki de, gel bakalım tatlım. O sırada ben de gezerim zaten. Efendim? Yok bir şey tatlım. Buranın görevlisi kim? Benim, buyurun. Ben kızımı bırakmak için gelmiştim. Kaç lira? on beş dakika yirmi lira. Yarım saat altmış lira. Bir saat yüz lira. E, tamam, yarım saat olacaktı. Buyurun parasını vereyim. Görüşürüz tatlım. Görüşürüz. Çocuğunuza en güzel şekilde bakacağım. Aş- aklınız kalmaz. Tamamdır. Görüşürüz. Oo, neler varmış burada. Saçımı mı yaptırsam acaba ya? Düşünemedim de şimdi. Da güzel saç modelleri varmış da hani şimdi gerek mi var? Gerek de yok. Şurada neler varmış? Neyse ben buradan bir gideyim. Hanımefendi, isterseniz size uygun çok güzel bir modelimiz var. Denetebilirim. Yok sağ olun, ben saçımı seviyorum. Görüşürüz. Kızım ben yukarı çıkıyorum, tamam mı? Tamam anne.
Okey, çıkalım bakalım. Evet, geldik. Burada çok güzel bir şeyler varmış. Ay, acıkmadım da değil. Şu tatlı ne güzel gözüküyor. Pardon, ben bir tane tatlı alacaktım. Acaba kaç T L'dir? Bir tane tatlı. Bir hesaplayayım buyurur. Dat dat. Um, altmış T L. Tamam, buyurun. Paranızı verebilir misiniz? Bebişimin canı herhalde bugün tatlı çekti. Değil mi tatlım? <laughs> Neyse, gideyim bari. Nasıl burada bir şey yok ya, ben niye buraya geldim? Biraz eğlence zamanı. Buyurun, hoş, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben bir tane kart alabilir miyim acaba? Evet, buyurun. elli T L lütfen. Tamam, buyurun. İyi eğlenceler. Teşekkür ederim, kolay gelsin. Ay, iyi ki kızım getirmedim. Evet. <laughs> Ay, bu sırada bir bitmek bilmedi ya. Evet kanka. Görüşürüz. Kolay gelsin. Ee, ben de zaten onunla yiyecektim. Görüşürüz. Bugün şanslıyız. Doğru diyorsun. Ama şunları almayı unuttuk. Evet. Kızlar, durun ben size tabaklarınızı vereyim. Al bakalım kızım. Al bakalım tabağını da. Şöyle suyunu da al. He, aferin. Sen de al kızım. Şöyle hop tabağını da al. Hı. Şöyle suyunu da al. Heh, şimdi güzelce doldurun tabaklarınızı. Tamamdır Şefika teyze. O zaman kanka biraz arkaya çekil. Ben şu makarnayı çok sevdim. Şefika teyzemin makarnaları güzeldir. Teşekkürler kızım. Şunlardan da alayım. Hmm, Bunlardan da alayım. Sonra üstüne sos. Evet. Neyse, bundan daha istemiyorum. Kolay gelsin. Evet, kankamla bize bir masa. Burası güzel gibi. Buraya bırakabilirim. Evet, şöyle yiyeyim en iyisi. Şefika teyze, benim bugün çok çok da param yok. O yüzden sadece bir, birazcık alabileceğim yemeklerinden ama ellerine sağlık yine de. Sorun değil kızım. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Aa kanka, masa tutmuşsun. Tabii ki kanka, ne sandın? Neyse, yiyelim o zaman. Şunları şuraya bırakayım.
Hı? Güzel. Evet, değil mi? Çok güzel yemekler. Yiyelim bari. Ay ben de bırakayım kanka, elimizde mi tutacağız aynen. Yerler. Hadi bahçeye çıkalım. Aynen. Hadi gel. Ay galiba kar yağıyor. Evet, tam zamanı. Hadi gel. Hadi gel gidelim hemen kanka. Evet evet evet. Kar yağıyor. Çok güzel. Ne yapıyorsunuz burada? İyi, sen ne yapıyorsun? Ben deyim. Bugün kardeşin okula gelmedi. Neden? Bugün biraz karnı ağrıyordu sabah. Onun yüzünden gelmedim. Tamam. Söyle ona. Onunla işimiz var. Ne işi ya? Sana ne? Bizim aramızda. Bizim yaşımızda mısın? Neyse gel. Evet. Ne habersiniz? Ne oluyor? Sana ne? Ya ben kızlara soruyorum. Sana mı soruyorum sence? Zaten senin gibi birine nasıl böyle bir soru sorabilirim? Belli oluyor tipinden. Neyse ya. Neyse kızlar, biraz enerji. Enerjiyim tatlım bugün. Benim biraz uykum var. Ah, ne haber? İyidir. Sizi gördüm daha iyi oldum. Ee, ne yapıyorsunuz burada? Ben bir şey anlatıyordum, o da uykuya daldı. <laughs> Peki biz gidiyoruz. Oynamak ister misin? Futbol bildiğini sanmıyorum. Futbol bildiğini sanmıyorum. Ben iyi futbol oynarım. İstersen oynayalım. Peki. Hadi bakalım. Nasıl oynayabiliyor musun? Tabii ki de oynayabiliyorum. Ay, bir dakika. Niye böyle oluyor? Ne geyse e, işte bir şeyler bir şeyler olur. E, çıkış saat gelir. Ay çok iyi eğlendim bugün ya. Neyse. Kızın çıkış saati geldi. En iyisi. Ceren'i alıp Cemre'yi almaya gidelim.
Eğleniyor musun ufaklık? Evet. Topçuklar. <laughs> Evet, geldim. <clears throat> Evet, ben de sizi arayacaktım tam da, çocuğunuzu alabilirsiniz. Tamam, görüşürüz. Hadi kızım gel gidiyoruz. Ya ben gitmek istemiyorum. Bir saat daha ayarlar mısın? Hadi gidiyoruz kızım. Evet. Zil çaldı çocuklar. Hadi çıkabilirsiniz. Tamam, görüşürüz hocam. Goodbye de. Goodbye teacher. Aferin. Bak böyle çocuk olun ha. Öbür türlü sevmem. Sana ço- çocuğum. Ne diyeyim pardon. Görüşürüz öğretmenim. Biliyorsunuz siz deyin hocam. İngilizce öğretmeni sizsiniz. Hadi gelin. Gel kanka. Kanka lafı koyup gitmeyi hiç sevmediğimi biliyorsun. Öğretmene bir daha laf koyma. Ben gidiyorum. Heh, geldin mi kızım? Biz de seni bekliyorduk. Anne kaç kere dedim. Bugün ben gidecektim eve tek başıma. Biz alabiliyorken bu saatte niye kendine eve gitmek istiyorsun anlamıyorum kızım. Hadi gidiyoruz biz. Tamam peki ya, bir şey demedim. Kardeşim nerede? Onu evde tek başına mı bıraktın? Hayır, onu bakıcı kulübüne verdim. Onu da alacağız giderken. Peki. Evet, biz geldik. Gelin bakalım kızlar, kardeşinizi alalım. Peki anne. Evet. Biz küçük kızımızı almaya gelmiştik. Evet, hemen veriyorum. Onu da uyutmuştum zaten, uykusu vardı. Buyurun çocuğunuz. Anne merhaba. Çok uykum var. Evet, gördüğünüz gibi uykusu var. Neyse tamam, bari bebek arabasında uyursun, gel bakalım. Tamam anne. Gel kızım. Hı? Gelin hadi kızlar, gidiyoruz eve. Üf, çok ağır kardeşin var, işin var işte. Bir şey yapmıyoruz ki abla. Hemen bir şey çıkartıyorsun. Ben bir şey yapmanızdan şikayetçi olduğumu söylemiyorum. İlgi istiyorsunuz. Bana ilgi kalmıyor ki. Mesela ben bir şey diyecektim. Onunla ilgilenecek kadar zamanınız bile yok. Sizin yüzünüzden. Hadi anne artık eve gidelim. Evet, geldik. İzin verirseniz artık bir yere daha uğramayacaksak kardeşlerim için ben odama geçiyorum. Abla bir kere de bizi sev be. Ben mesela kardeşlerimi çok seviyorum. Senin gibi bir şey demiyorum. Hı.
Niye? Kızım sen bir şey mi diyorsun kardeşlerine? Hayır anne, bir şey demiyorum ben. Neyse ben odama geçiyorum artık. Yeter azar işitmekten sıkıldım bunlar yüzünden. Biz bunlar değiliz bir. İkincisi yeter artık. Bizim yüzümüzden hiçbir şey olmuyor sana. Biz, siz, biz sana bir şey yapmıyoruz. Yapmanız sorun değil. Olmanız yetiyor. Neyse ben gidiyorum. Abla yeter ya, ne oluyor sana? Eskiden çok yakındık. Hemen oyun oynardık. Ve finish.
Ne yapıyor?
Görüşürüz.